Necip Fazıl yirmi dört yaşındayken yayımladığı Kaldırımlar adlı şiir kitabıyla tanındı. Şimdi o kitaba ismini veren Kaldırımlar şiirini Necip Fazıl'ın sesinden dinleyelim.
Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, bir de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum.
Necip Fazıl kimdir? Ümmü Gülsüm Sarıoğlu sordu ve bakın nasıl yanıtlar aldı.
Necip Fazıl kaldırımlardır.
Necip Fazıl iman ve İslam atlasıdır.
Necip Fazıl Büyük Doğu'dur.
Necip Fazıl bir adam yaratmaktır.
Necip Fazıl şairler sultanı.
Necip Fazıl çiledir.
Necip Fazıl çöle inen nurdur.
Necip Fazıl Sakarya destanıdır.
Necip Fazıl üstattır.
Allah ve peygamber aşıkıdır.
Büyük doğudur.
Necip Fazıl Anadolu'dur.
Necip Fazıl sonsuzluk ve çilelerdir.
Ağlayın, su yükselsin, belki kurtulur gemi.
Çile. Gayiplerden bir ses geldi. Bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde. Ve uçtu tepemden birdenbire dam. Gök devrildi, künde üstüne künde. Pencereye koştum, kızıl kıyamet. Dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elinde bir mavi tülbent. Ok çekti yukarıdan üstüme avcı.
Bir bardak su gibi çalkandı dünya. Söndü istikamet, yıkıldı boşluk. Al sana hakikat, al sana rüya. İşte akıllılık, işte sarhoşluk. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü kafta. Bir zerreciğim ki arşa gebeyim, dev sancılarımın budur kaynağı. Diz çök ey zorlu nefs, önümde diz çök, heybem hayat dolu deste ve yumak. Sen bütün dalların birleştiği kök, biricik meselem, sonsuzu bulmak.
Necip Fazıl'ın vefatının otuzuncu yılında onu şiirleri ve düşünceleriyle andık. Şimdi bir başka fikir adamı İsmail Raci Faruki'nin Niçin İslam adlı kitabının tanıtım toplantısını getiriyoruz ekrana.
İnsan ve Medeniyet Hareketi Derneği'nin düzenlediği Haliç Forumu programları kapsamında İsmail Raci Faruki'nin Türkçe'ye kazandırılan Niçin İslam adlı kitabı tanıtıldı. Bahariye Mevlevihanesi'ndeki programda şehadetinin yirmi yedinci yılında İsmail Raci Faruki'nin eserleri ve fikirleri anlatıldı. Oturum başkanlığını Profesör Doktor Bekir Karlıağa'nın yaptığı toplantıda Faruki'nin eserlerini İngilizceye kazandıran İngiltere Müslüman Sosyal Bilimciler Derneği Başkanı Doktor Enes Eşşeyhali ve Kemal Ersözlü konuşmacı olarak katıldı.
عاما على اغتياله، وهو أحد كبار المفكرين والمؤلفين المسلمين، وله دور كبير في كثير من الدراسات أو الكتب التي قام بها وألفها في مواضيع الدراسات الإسلامية والفكر الإسلامي، وله كان له رؤية ثاقبة جدا بالنسبة لمستقبل المسلمين وفي قضية.
Merhum Faruki'nin şehit edilişinin yirmi yedinci yılı münasebetiyle buradayım. Kendisinin eserlerini İngilizceye çevirmekle uğraştım. İsmail Faruki'nin İslam dünyasında eğitim konusunda ciddi etkileri olmuştur. Faruki, İslam dünyasında İslam'ın doğru anlaşılması konusunda çok önemli etkilerde bulunmuş bir düşünürdür.
İsmail Faruki, İslam dünyasının ellilerden sonra ön plana çıkan en önemli düşünürlerinden birisidir. Faruki, tevhid akidesini esas alan yeni bir bilim ve medeniyet fikriyatını kurmaya çalışmış, hayatını buna vakfetmiş, çok önemli bir aydındır. Düşündüğüyle yaşadığı arasında daima bağlantı kurmayı bilen ve evrensel dili yakalayan, İslam'ın, evrensel bir din olan İslam'ın mesajını bütün dünya insanlığına ulaştırmaya çalışan, onun gayreti içerisinde olan bir bilim adamı ve entelektüeldir. Ama aynı zamanda bir e, eylem adamıdır da. Çünkü o hayatını hep yeni akademik kuruluşların oluşmasına vakfetmiştir ve bu uğurda da hayatını kaybetmiştir.
Faruki'nin yayınlanmamış el yazması notlarından derlenen Niçin İslam kitabı ilk kez iki bin onda İngilizce olarak basılmıştı. Kitap Mahya Yayınları tarafından Türkçe'ye kazandırıldı.
Vefatının otuzuncu yılında Necip Fazıl için özel olarak hazırladığımız Devrialem'in sonuna geldik ve bugün programa onun Canım İstanbul şiiriyle veda ediyoruz. Pazartesi günü on beş otuzda T R T Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.
Üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu. Adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan. İstanbul, İstanbul.